Övgü ilişkilerde güçlü bir iletişim aracıdır ve genellikle insanları motive etmek, onlara değerli hissettirmek için kullanılır. Ancak bazı durumlarda bu güçlü araç bir kontrol mekanizmasına dönüşebilir. Övgüyle kontrol olarak adlandırılan bu davranış kişiye değer verildiği hissi uyandırırken aslında manipülasyonun ince bir formudur. Bu manipülasyon yöntemi özellikle iş yerlerinde ve kişisel ilişkilerde sıkça görülür. Görünürde iyi niyetli gibi duran bu davranışlar aslında kişinin sınırlarını zorlama, beklenti yaratma ve bağımlılık oluşturma gibi amaçlar taşır. Övgüyle kontrolünün ilk adımı kişinin kendini özel ve vazgeçilmez hissetmesini sağlamaktır. Örneğin, bu işi senden başkası yapamaz gibi bir cümle kişiye yeteneklerini takdir ediyormuş gibi görünür. Ancak bu tür bir övgü aslında kişiye fazladan sorumluluk yükler ve hayır deme yetisini zayıflatır. Kişi bu beklentiyi karşılamak için daha fazla çaba sarf eder ve zamanla kendini tükenmiş hisseder. Manipülatif övgüler genelde iki amaca hizmet eder. Birincisi kişiye sürekli olarak bir standart dayatarak onun üzerinde baskı kurmak. İkincisi ise kişiyi bu övgülere bağımlı hale getirerek kontrolü kolaylaştırmak. Örneğin, sen bu ekibin yıldızısın gibi bir ifade kişiye her zaman üstün performans sergilemesi gerektiği mesajını verir. Bunun sonucunda kişi övgü alabilmek için sürekli daha fazlasını yapmaya çalışır. Övgüye bağımlı hale gelen birey başkalarının takdirine muhtaç hisseder ve manipüle edilmesi kolay bir hedef haline gelir. Gerçek övgü ile manipülatif övgü arasındaki farkı anlamak bu durumu fark etmenin en önemli yoludur. Gerçek övgü doğrudan ve samimi bir şekilde yapılan takdirdir. Örneğin, bu projede harika bir iş çıkardın ifadesi net ve içtendir. Ancak manipülatif övgüler genellikle belirsizlik taşır ve arka planda bir çıkar ilişkisi barındırır. Örneğin, sen bu işi her zaman mükemmel yapıyorsun, bir kez daha bize yardım edebilir misin gibi ifadeler kişiyi istemediği bir duruma çekmek için kullanılan bir araçtır. Övgüyle kontrol bireyin psikolojisi üzerinde derin etkiler bırakabilir. Bu manipülasyon türü kişinin özgüvenini zedeler ve sürekli olarak başkalarının beklentilerini karşılamak zorunda hissettirdiği için duygusal tükenmişliğe yol açabilir. Ayrıca birey sürekli takdir edilmek için çaba gösterirken kendi ihtiyaçlarını ihmal edebilir. Zamanla ya artık takdir edilmezsem korkusuyla hareket eden kişi kendi mutluluğundan ödün vermeye başlar. Bu manipülatif döngüyü kırmak için bazı adımlar atmak gerekir. İlk olarak hayır demeyi öğrenmek önemlidir. Kibar ama net bir şekilde sorumlulukları reddetmek kişiye sınırlarını koruma yeteneği kazandırır. İkinci olarak takdir bağımlılığından kurtulmak gerekir. Birey başkalarının övgüsüne ihtiyaç duymadan kendi başarılarını takdir etmeyi öğrenmelidir. Son olarak söylenenlerin arkasındaki gerçek amacı sorgulamak manipülasyonu fark etmenin ve ondan uzaklaşmanın ilk adımıdır. Övgüyle kontrol fark edilmesi zor ama bir o kadar da etkili bir manipülasyon biçimidir. Bu konuda farkındalık yaratmak hem iş yerinde hem de kişisel ilişkilerde daha sağlıklı sınırlar koymak için hayati önem taşır. Unutmayın, gerçek övgü motive eder. Manipülatif övgü ise kontrol eder.
Hocam. Maşallah ya. Sizin omuzların genişliği falan. <laughs> Ben
Kaan, bu arada senin yatağın da bayağı güzelmiş. Yani şey... Ya,
Ne yaptım?
Yatağını mı gösterdin?
Yok, o an
Yatak odası mahremdir normalde.
Abi evi gösterdim işte.
Yok böyle kalkıp çok zinde ve dinç görünce her gün diyorum hani bu zindelik
Deli misiniz?
Hangi yataktan kalktın?
nereden Yakışıklı adam.
Şu sakallar, daha çarpıcı çok az şey gördüm.
İlkan'ın öyle derin bakışı var ki ne diyeceğimi unutuyorum.
Şu an İlkan'a dokunmak istiyorum ama kalbim bunu kaldırmayabilir.
Siz de biliyorsunuz, sizin yalnızlığınızın tek sebebi mükemmel ve benzersiz olmanız. Hiçbir güç sizi yolunuzdan döndüremez.
İnsanlar o kadar aptal ki ya. Çok, çok aptallar ya.